Hepinize merhaba arkadaşlar. Lucky Block oynayacağım Minecraft arkadaşlar. Çok değişik olacak. Evet, bir mod bu Lucky Block. Hemen başlayalım, zaten 30 saatim çok az kaldı. O yüzden hızlı bitireceğim. Güzel okula. Tabii iki kişilik falan oynamamı istiyorsanız da 5 beğeni lazım. 5 beğeni olunca iki kişilik oynayacağım. Güzel yani, o da güzel. Bu da güzel yani. Yani kötü bir şey çıkmıyor şimdi. Lan oğlum mu? Aha, creeper. Lan lan, patlamayın, durun, bekleyin siz. Dur bekle bekle, lütfen yalvarırım bekle. Şöyle şöyle. Ya abi al, ne istiyorsun, ne? Derdin ne? Allah indim Allah. Ah. Lan git git. Hayvan git, hayvan gibi ya. Şunları yiyelim. Allah, bu arada bu map'i ben kendim yaptım böyle. Eğer bunu nasıl indireceğini bilmiyorsunuz arkadaşlar. Aha. Yorumlara yazarsınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gidin ya yalvar. Aha, set geldi işte, yeah, bu. Yeah ba. Aha. Bal. Bal. Ballıyım. Oo, ne? TNT geldi sandım ya. Al işte ya. Kır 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 kır. Kır. Lan lan. Lan boğulacağım. Öleceğim öleceğim. Oh. Kurtuldum. Kurtuldum. Bir de bunları kırınca işte şöyle bir daha geliyor. Gel. Hop. Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Bakın gördüğünüz gibi bir daha geliyor. Şöyle. Aa, vurma lan, vurma lan, vurma lan. Aha. Ya, Allah kahretsin. Ben hiç ölmedim. Yani ölmem zaten. Vallahi ya, ama şimdi olsun. Lan salak. Bakın. Lan. Lan. Lan hareket edemiyorum. Oha. Oha, sektirmeleri var. Ya şimdi bunları da almayacağım. Aha. İşte bu. Kal yedim bebekler. Evet. Evet bebeler. Ya, zombiler siz saldırın, biz dertlerimiz mesela düşünme.
Ya. Arkadaşlar buraya ben kendim yaptım. Yani kötü oldu. Gel bakın bu. Burada her bir yanda. Ah Allah Allah kaç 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 kaç. Şöyle. Aha TNT kaydı. Kaç. Şöyle dumanlardan anlıyorum bu arada. Aa, öldüm. Aa, aa, dur yalvarırım dur. Aa, ey, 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 Allah. Of of, feci vuruyorlar. Hayır. Şuradan lan çık çık. Oyaba. Kaldınız değil mi orada bebeler? Bebeler sizi gidi bebeler bebeler. Aha, kırdım. Bunları da kıralım. Şimdi video çok kısa oldu yani 4 dakika olmaz. Yani diğer tabi en zor yapacağım. Kapatıp. Ki şöyle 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 şöyle. Evet, çok güzel yaptım. TNT geldi vardı gördüm. Nasıl bunları alamıyorsun? Ya. Ya bu ne ya? Nedir birader? Taş kılıç geldi. Bu ne kardeşim, bu ne ya? Al taş kılıç gelir. Oh, oh yeah ba. Full diamond. Şuradan. Bir yerde arkadaşlar benim başka ben kullandığım modları göstereceğim sonra ve mod yüklemeyi yok. Mod yüklemeyi 10 like'da göstereceğim. 10 like. 10 like olunca göstereceğim size. Hulk modu falan var bu gibi ya. Şuradan. Şimdi ben aa ya. Aha. Çocuğu vuruyorlar. Ya. Ya. Ya aha böyle. Aha. Kendilerini dalıyorlar salak. Lan. Ya onu alacağım. Yeah. Bak beni de git. Taşınma birader, git taşınma. Bak. Bak gidin lan. İlk taşınma birader. Taşındığınız la o. Ben diyeceğim şimdi ya. Şunlardan şöyle kıralım. Evinizi altın bloktan yapmayın. Aa, aa, Geberdim, geberdim. Ben hiç elma yemiyorum bu arada gördüğünüz gibi. Can gitmiyor niye? Elmanı hayır. Elmanın etkisi sadece ateş direnci ve resistance var. Ay. Hop şöyle. Dedim, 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 dedim. Dedim ne hemen geberdim diye dedim. Of, bir kalp gitti. Aha, iki kalp gitti. Uy, orada demir kılıç. Pantolon, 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 demir kılıç. Pantolonla demir kılıç, pantolonla demir kılıç, demir kılıç. Demir kılıç, kılıç. Hoppa hop, zıpla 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 zıpla. Hop hop pap pap pap. İyi. İyi yaptık. Şuradan pantolon al. Pantolon hop. Ulan ulan. Oğlum bir gebermek. Ya kardeşim bu. Ah! Kötü oldu. Zıpla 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 zıpla. Zıp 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 tavuk. O ne lan? Elbise giymiş sanki ama altın şey. Zıp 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 zıp. Şunu al. Şunu al. Şunu al, tamam. Sıkıntımız yok. Yaratıklar yanıyor. Yanıyor. Ya birader gereksiz almak istemem. Ha, o modu göstereceğim ben size. Evet, daha o modu göstereceğim. Şu an bir dakika. Vurdum koyunu. Alma. Vururum ki istersen bak. Dur lan, nasıl vuramadım, vurdum. O oraya kadar gitmiyor galiba bakın. Gitmiyor aynen. Gidiyor mu? Gitmiyor. Gidiyor lan, gidiyor lan. İki kere üst. İskelet. O kadar havadan atarsanız vurursunuz bakın. Üç kere. Oha. Oha. Oha.
Tabii diamond daha iyi. Aynen, diamond zırh daha iyi aynen. Şöyle. Oh yeah. Şuradan da şuradakini olmaz. Olmaz. Vurursam. Oha! Ne dedim, koyunu vurdum lan. Ya. Neyse. Şimdi ben bir sonraki modu göstereyim size. Yani bendeki bir modu. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Çok süper bir mod. Açıkçası ben çok beğeniyorum modu. Ben bunu ağaç yok. Nasıl hiç ağaç yok? Oha köy. Oha la. Oha la, bu ne? Neyse. Sıkıntı yok. No sıkıntı. No sıkıntı. Ağaç varmış ki. Mesela şu ağacı kazmak çok zor. Gerçekten çok zor. Ben bile zorlanıyorum zaten. Aa, hepsi düşüverdi. Aa. Bunu kıralım. Gerçekten süper. Süper. Süper mod. Yani ben bunu çok seviyorum. Kırıyoruz. Kırdık. Geçen bakın. Odun yani. Odun hilesi gibi. Ama hile değil. Aldık bakın. 51 tane odun oldu. Yani odun böyle. Aa bakın bakın bir şey göstereceğim ben şimdi. Böyle böyle böyle. Combo yapacağız ya. Combo combo. Yeah. Yeah yeah combo. İzleyin şimdi beyler bayanlar. Şöyle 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 böyle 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 böyle. Buradan buraya atlasak gebeririz. Geberdik. Güzel. Zaten gebermek istiyordum. Ya gebermek istemiyordum tabii ki de. Şuraya gidelim ama. Hop bakın. Şuradan. Hoppa. Hadi. Şimdi Şunları kırmaya çok bak. Envanterimde çöp işte ya, çöp. Resmen. Al işte ya. Bakın. Ay, hızı da aynı bu arada. Bakın bakın bakın. Uy uy. Uy. Uy uy. Zengin olmuşum burada. Bunu ben yanlış mı görüyorum? Ben yanlış görüyorum değil mi bunu? Bir dakika. Nasıl ya? Bununla bir değil miydi bak. Nasıl ya? Bununla şunun yanında da vardı bir tane. O birdi. Ama o yandı, koyunca kırdığımda bir oldu. Allah Allah. Hep her şeyde oluyor beyler bende. Şunu kıralım. Gördünüz ama bakın şunu kırdığımızda tek geliyor. Çünkü yanlarındaki kırılmıyor arkadaşlar. Üstlerindeki kırılıyor ve bu süper bir mod arkadaşlar. Hemen bunu da yapımını göstereyim arkadaşlar. Süper bir mod var ya. Of. Durun şimdi göstereyim. Hızlıca göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Mod for Minecraft'ı indiriyorsunuz ve Block Launcher'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya giriyoruz. Tamam mı? Tamam mı beyler ben? Sonra istediğiniz bir mod, ben mesela The Copper istedim. Tamam mı? Install diyoruz. Install dedikten sonra ya mesela böyle şey gelecek. Bir şey gelecek. Ondan import diyeceksiniz. Block Launcher açacaksınız. Bakın Minecraft değil. Block Launcher. Hızlıca yapmam lazım. Ve şuradan şuraya tıklayacaksınız. Şuradan manage mod spreadsheet. Tamam mı? Ondan sonra şu mesela şu disabled, şunu şuraya basıp enable yapacaksınız arkadaşlar. Bu kadar kolay. Mesela şu normalde disable olacak. Bunu enable yapabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.